Vallahi gözlerimi yaşarttı ya. Hı. Kedi karmaşası. Karnabahar gibi çıktı. Kıpraşma, kıpraşma, dur. Böyle sağından solundan abicim fıtığım. Merhabalar efendim. Gene düştük yollara. Okul sezonu başladı. Al birini vur ötekine. Koşturmacaya başladık. Şimdi istikamet güzel oldu.
All of the world looks upside down. Everything's changing, changing. Illusions of the future come crashing down. No use resisting, no. Looking out the window, I'm not alone. Looking out the window, no, you're not alone. Looking out the window, going home, going home, going home. Oh, wake up, I am here beside you.
Havanın maşallahı var bugün yine. on dört derece. Hava durumu tahmin programımız sarı uyarılar gönderip dursa da şu an en azından on dört derece. Söylenene göre akşam saat dokuz itibarıyla oldukça yoğun yağışlar olacakmış. Citroen C üç Aircross. Aircross. Bu Cross da moda oldu artık. Her aracın bir cross'u çıktı ya. Değişik görünüyor ama. Güzel yani. Fena değil.
Forgotten, and I was suffering, no, no. Looking out the window, I'm not alone. Looking out the window now, you're not Looking out the window, we're coming home, coming home, coming home. Oh, wake up, I am here beside you.
Crossover dön artık ya. Vallahi billahi. Beni de kilitledin, kendin de kilitlendin.
Wake up, this shock is what will grow you. So wake up, wake up, wake up, wake up. This is the place where we start again. Oh, this is the time when we make amends. Oh, this is how we learn at the point of no return. So don't go backwards, my friend. Transcend this, transform and transcend this. Though it hurts and feels strange, we can transcend this, my friend. Don't you know we have to change? Looking out the window, I'm not alone. Looking out the window, you're not alone. Looking out the window, we are home, we are home, we are home. Oh, wake up, I am here beside you. Wake up, light is all around you. Wake up, this shock is meant to grow you. So wake up, wake up, wake up, wake up. This is the place where we start again. Oh, this is the time when we make amends. Oh, this is how we learn at the point of no return. It's the beginning. This is not the end. Oh, this is the place where we start again. Oh, this is the time when we make amends. Oh, this is how we learn to love we return. So don't go backwards, my friend. Transcend this, transcend, transform and transcend this. Though it hurts and feels strange, we can transcend this in the end. Don't you know we have to change, my friend?
Evet gençler, şimdi kulağımda radyo. Radyoda pop şarkılar çalıyor. Pop, daha çok dinlenen popüler kültür müziği. Çok çabuk tüketiyoruz o şarkıları. Dinliyoruz, geçiyoruz.
Geçenlerde Barış Manço'yu anıyorduk. Bizim çocukluğumuzun çok ünlü sanatçılarından, bestekarlarından. Evet. Şimdi onun bir şarkısı var. Domates, biber, patlıcan diye. Bir anda diyor bütün dünyam karardı. Sokakta şu ses yankılandı. Sana keşke sevdiğimi söyleyebilseydim, kendim anlatabilseydim falan gibi böyle sözleri var. Biz bu sözleri dinliyoruz. Arkasından domates, biber, patlıcan. Ya ulan diyorum bu şarkı bak böyle ne güzel bir şarkı. Ritmik falan böyle aşk anlatıyor. Bu domates, biber, patlıcan nereden geliyor? Ben bu nakaratı bir türlü anlayamamıştım. Meğersem bunun bir adamda anısı varmış. Adam gençken birisine aşık olmuş. Ona aşkını açacağı gün evine davet etmiş. Gerekli hazırlıkları falan yapmış ama çok stresliymiş, gerginmiş. Hanımefendi gelmiş. İşte allem etmiş, kallem etmiş, konuyu getirmeye çalışmış. En son tam cesaretini toplamış, bir cesaret söyleyecekmiş, aşkını anlatacakmış, kendisiyle evlenmek istediğini falan. O ara sokaktan bir seyyar satıcı domates, biber, patlıcan diye bağıra bağıra geçmiş. Adamın tabii bütün dikkati dağılmış. Konsantrasyonu bozulmuş. Öyle olunca hanımefendi kızmış. Demiş ki ya ben iki lafı bir araya getiremeyen adamla ne yapayım demiş. İki lafı daha bir araya getiremiyorsun. Kapıyı çarpmış çıkmış. Rahmetli Barış Manço da tabii aşkını anlatamadan, itiraf edemeden hanımefendiden ayrılmış ama yirmi yıl sonra yazıya göre, okuduğum yazıya göre yirmi yıl sonra bu besteyi yapmış. Ve işte patladı gitti. Bugün hala dilimizde yani. Domates, biber, patlıcan. İşte oradan geliyor. Hani bir anda bütün dünyam karardı, sokakta şu ses yankılandı. E şimdi bunun hikayesini dinleyince bu sefer daha bir manalı geldi bana hikaye. Yani parçanın bir hikayesi var. Bir yaşanmışlık var. Zaten severdim. Daha da bir manalı geldi bana. Böyle dinleyip geçiyoruz ama bir yaşanmışlığın eseri.
Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.